Şimdi ben vatana ihanet edecek kadar namussuz şerefsiz değilim. Yayınlayacak mısınız? Okey mi?
Yayınlayacağım abi, yayınlayacağım. Siz namus sözü.
Ben bu ülkeye hiçbir zaman ihanet etmedim. Namussuzluk da yapmadım. Ben bir AK Partili değilim. Yani erzak alacaksın, para yardım alacaksın, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ülke satılacak, ses çıkartmayacaksın. Ondan sonra Murat Kurum diyeceksin. Biz milliyetçi Atatürkçü adamız. Biz tabii ki burada İmamoğlu'nu destekleyeceğiz. Başka seçecek kimse yok.
Abim çok teşekkür ederim abi.
Milliyetçi. Biz hiçbir zaman makarnacı olmadık.
Olmayacağız da.
Kimsenin parasına ihtiyacımız yok. Ülkeye de sattıramayız. Göz göre göre zaten talan etti. AK Parti denen bir hükümet bana göre ahlaksız bir hükümet. Seçmeni daha ahlaksız bir seçmen. Seçmenin namusunu, şerefini, haysiyetini kaybetmiş bir seçmendir AK Partililer. Ya AK Partilileri ben adam doğru gözüyle görmüyorum, adam gözüyle de görmüyorum.
Amcam İmamoğlu Kurum.
Of, of.
Derin konular diyorsun abi.
Tabii.
Teşekkürler.
En azından çaldırmıyor kardeşim ya.
Abi Türk müsünüz?
Yemiyor.
Türkler gelsin abi. İmamoğlu mu Kurum mu abi?
Ne edecek?
Ku, kuru kurudu beyefendi ya.
Kurum mu? Kurudu mu?
Kuru mu, kuru mu kaldı Allah aşkına?
Ya kardeşim, dokuz tane adam şu anda toprağın altında, cenazesini versinler ya.
Yaşa bakalım yaşa. O da yok ki, cenaze de yok. O da yok.
Cenaze de yok, onu da bulmuyorlar, onu da bulmuyorlar.
O da gitti. Onlar eridi bitti kardeşim.
Onu da bulmuyorlar abi, cenazeyi bile bulmuyorlar ya.
Asit eritti onu. Artık cenaze yok.
Yok mu?
Yok kardeş.
Yok, cenaze bitti. on milyon ton yani toprak nasıl boşaltacak?
Böyle saçmalık mı olur ya?
Peki dokuz tane adam nereye gitti abi?
Yani altta eridi bitti.
Yok.
Mezar oldu orası.
Yok, yok.
Onlara mezar oldu o, o topraklar.
Adamın canlarını bile vermiyorlar ya. Canlarını ya.
Evet, ama bu böyle. Ben oralıyım.
Böyle bir saçmalık mı olur ya?
Ha sen onu.
Tabii ben oralıyım tabii. Yok çıkmayacak yani bu.
He?
Abi devletten de bir açıklama gelmiyor.
Abi bak,
Hükümetten de bir açıklama gelmiyor.
Gelemez ki, ne gelecek?
dün sabah mı bugün sabah da mı Elazığ'da oldu aynısı.
Evet. Şimdi orada bir kişi var. Orada bir kişi kaldı.
İkisinin
Abi artık bir kişi gördüğümüz zaman seviniyoruz değil mi?
Kurtardı.
Bir kişiye bir şey olduğu zaman.
ya ne diyorsun
Ya işte bir, bir kişi ya.
Öyle
ya?
Ya insanlar bir kişi, kişi olur mu ya?
geldik yani. O duruma geldik.
O duruma geldik mi?
Ya insanlar bu da ucuz mu ya?
Ya. Ya dokuz kişi de hiç hatırlanmıyor yani. Bir kişi olduğu zaman pas geçiliyor mesela. Öyle olmadı mı abi?
Yani bu yok hani toplumda var mı öyle bir şey?
Ya ina, inanın mı var ya, bu, bunlar yalandan başka bir şey konuşmuyor. Ben Maraşlıyım kardeşim, Maraşlı.
Depremi yaşadın abi.
He. Yüzde doksan sekiz daha bizim enkazımız kalkmadı. Bunlar ne biz? Çıkıyorlar, şuraya bina yaptık, buraya bina yaptık, şunu verdik, bunu verdik.
Nerede?
Maraş'ta.
Ya tamam da nerede? Binalar nerede?
He, yok.
Dur abi aranıza gireyim öyle.
Ya hayır, binalar nerede? Ben, ben binaları bir türlü göremedim ki.
Yok, yok.
Bir abi bir tane bina göstersinler, gidip oturalım.
He. Yok.
Gidip oturalım ya. Yok.
Ama Recep Tayyip Erdoğan diyor ben oraların yüzde seksenini bitirdim. Son bir sene içinde komple bitireceğim diyor.
Kardeş, siz televizyon izlemiyor musunuz? Geçen bizim cenazemiz çadıra gitti.
Abi sen destek aldın mı depremzede olarak?
Tövbe.
Tövbe diyorsun sen abi.
Valla A K P'li sen alırsın, yoksa alamazsın.
Ha, o A K P'li sen alırsın, ona bir şey diyemem.
Gider kaydolacaksın, kartını cebine koyacaksın. Gideceksin ilçesine, git buraya. Burada bile alırsın.
Kayıtın varsa alın.
Bırak Maraş'ta, burada git kaydol alırsın.
Deney, deneyelim istiyorsanız.
Öyle kardeş.
Ya ben den, abi ben de dön.
Ben deneyim miyim abi? Ben tarafsız bir gazeteciyim.
Ben sizi takip ediyorum.
Beni takip etme.
Ben sizi çok iyi bir takip ediyorum.
Ben beni takip edemem.
Eminönü'nde tanıyorum ben seni.
Abi yapma gözünü seveyim, sen yapma bari ya.
Ben seni tanıyorum da o yüzden.
He.
Sen beni tanımaya devam edin abi.
Son, sonuna kadar İmamoğlu baba.
Türkiye tanıyor. Sıkıntı yok abi.
İmamoğlu'ndan başka tanımam. Bak İmamoğlu. Bak İmamoğlu ne yaptı görüyor musunuz? Bak İmamoğlu yaptı burayı.
İmamoğlu bayağı iyi şeyler yaptı diyorsunuz yani.
Onlar yirmi beş sene bir çivi çakmadı. Geldik İmamoğlu yaptı bunları. Ne bunlar insanlar gözü kör mü görmüyor?
Aynen. Abim gel buraya.
Bunlar.
İmamoğlu mu kurum mu?
Ha.
Ya ne boş verin ya. Bu siktir. Siktir edin.
Bittik diyor. Abim söyle, İmamoğlu mu kurum mu? Din için mi e, yoksa menfaat düşündüğün için mi?
Ne menfaati?
Ya bazılarında mesela Cumhuriyeti.
Vatan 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 menfaati mi yoksa bireysel menfaat?
Abi bireysel menfaat var, vatan menfaati var. Aklına ne geliyorsa.
Biz Urfa olarak vatan diyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Kurumunda Allah belasını versin. Öbürkülerinde, baştakinin de, hepsinin. İstersen şey yap, hiç umurumda değil yani.
Yayınlayacağım mecburum abi.
Yayınla abicim ya, hiç umurumda değil. Yani e, kurum kim ya Allah aşkına, kurum kim? Ne yaptı milleti?
O.
Geçeli biz ekmek gördük. İmamoğlu geçeli biz ekmek yemeye başladık. İnşallah da İmamoğlu gelir. Allah'a tek şeyim var, İmamoğlu gelir. Türkiye duysun yani, İmamoğlu'ndan başkası gelmesin.
Gelirsen olur abla.
Gelirse öbürleri gelirse berbat olur. İmamoğlu gelirse yine bir şeyler yapar bize. Yardım.
beş yıldır çalışmanından memnun muyuz?
Ekmek bulamıyoruz yemeye. Dolap dolduramıyoruz. Açlıktan geberiyoruz. Kiralar on beş milyarı buldu. Nasıl geçineceğim?
Emekli miyiz abla?
Hayır.
Emekli olan ne yapacak?
Emekli olanlar da karı koca çalışacaklar.
Yani yetmiş yaşından sonra mı?
Çalışacaklar, ne yapsınlar? Dilencilik yapacaklar, çalacaklar, edecekler. Bir şeyler yapacaklar yani. Bun el ayağı tutmayan da dilencilik yapacak.
El ayağı tutman ne yapacak abla?
Dilencilik yapacak. Başka yapacak bir şey var mı?
Ablam sana son bir söz soracağım.
Ha.
Recep Tayyip Erdoğan karşında olsa ne söylersin?
Türkiye'yi bırak derim. Bıraksın Türkiye'yi artık, yeter. Bu zamana kadar bizi aha buraya kadar getirdi. Borçlar hırtlağa çıktı. Yeter yani, gitsin.
Giderse sorunlar biter mi?
Biter. O giderse Türkiye düzelir.
Teşekkür.
Artık emekli olsun gitsin yani.
Emekli zaten.
Gitsin artık, yeter yani. Gençler çıksın. İmamoğlu çıksın.
Teşekkürler ablam.
Rica ederim.
Neden genç?
Tabii ki abi. Çok adam.
He?
Adam.
Adam sen nerelisin?
Hmm. Ürdünlüyüm.
Ordu.
Evet, Ürdünlüyüm.
Ürdün.
Evet.
Sen vatandaş mısın? Oy kullanabiliyor musun?
Evet.
Vay, ne zaman aldın vatandaşlığı?
beş ay on üç, beş yıl on üç.
Ha, tamamıyla Arapların ülkesi olduk ya şaka maka. Teşekkürler sana.
Yallah sağ olasın abi.
Türk halkına dua et.
Değil mi? Bakandı.
Bakan da evet.
Ne yaptı? Ülkenin bütün topraklarını zehirledi. Şimdi yetmiyormuş gibi te- tenzili
Ablam gel buraya gel. Abim sen gel ya. İstiklal Marşı gel, korkma diyor. Birinci kıta.
marka, makamdan tenzil edildi.
Gel buraya.
Yani bir bakanlıktan belediye başkanlığına. Rütbeyi indirdi. Buraları da zehirlemeye geliyor.
Teşekkürler abim. Abim.